Gazlıgöl'deki otelimize geldik. Şu an otelimize giriş yaptık. Bura bir artı bir tarzında. Bura mutfak. Minibarımız. Kettle'ımız. Burada neyimiz eksik Raziye? Sandalye yok.
Var ya.
Var mı?
Altında.
Var mı? Ha, varmış, pardon. Bura balkonumuz. Balkon büyük. Karşıda restoranımız var. Hamamımız, saunamız hepsi orada. Şu görmüş olduğumuz. İçeri çok sıcak ya. Televizyonumuz ufak. Kanepelerimiz. Oradan en önemli yere geliyoruz. Burası bizim ufak hamamımız. Ne var burada? Fayanslarda biraz renk bozukluğu var. Burada böyle. Burada neyimiz var? Yatak odamız. Yatak odası konseptimiz. Yatak yorgan bol. Penceremizde sinekliğimiz de var. Mevcut. Haşereler girmesin diye. Camlar pimapen. Raziye Hanım, otelimizi beğendiniz mi?
İdare eder.
Tatlı yiyemedik yemekte.
Aynen.
Televizyonu biraz daha ufak olsa ama büyük olsalarmış daha iyi olacakmış.
Benim gözüm kızım, benim gözüm almıyor bu.
Bugün Afyon'dayız. Merkeze geldik. Ee, bir gezelim dedik. Nerede ne var ne yok. Manzara fena değil. Hava kapalı, kar yağacak havada. Biraz soğuk. Ee, durum bu. Bura Afyon Kalesi. Bura meydanı. Bunlar ne? Ateş mi yakmışlar buralarda? Dayım değişik konuştu, ondan çevirdim. Bura Afyon Çarşısı. Meşhur. Sucuğuyla, şekerlemesiyle.
Meşhur İkbal sucukları. Evet. Buranın ne kuyruğu? Merak ettim. Ha? Gel hele gidelim ama.
yüz lira.
Afyon'da sazan balığı. Bunlar neymiş? Abi kolay gelsin. Dikkatimi çekti de çekeyim dedim.
Bak canlılar var.
Ha? Ha gördüm gördüm.
He. Ne numara?
Bakıyorum abi.
Nerenin ocağı bu? Çeviri. Lezzet dolu.
Nerenin dedin?
Denizli çeviri.
Denizli. Bu balıklar ne?
Turna balığı.
Turna. Onlar da mı Denizli'den? Onlar da mı Denizli'den? Çok büyükmüş ya.
Hmm.
Bir de ne vereyim?
Yok abi lan.
yüz lira yüz.
Pardon.
yüz lira dedi yok.
yüz lira.
Afyon'un doğal hayatı. Dayımı da çekeyim. Şeyci.
Sen bir an ayakkabıya bakıyordun. He? Azize bura hamammış bak. Merhaba amca. Çay iki yüz liraymış.
Ya orada da şu anda iyi yani. İşi ne yapayım? Soğuk çapı ne yapayım? Ya ben buradan
Bura türbeymiş Raziyeciğim. Görüyor musun? Türbe. Oranın ismini okula vermişler bak, gördün mü? İrmik helvası meşhur. Ha biz yüz liralık irmik helvası alacağız. Tabaklara baksana. Bura Afyon Çarşı.
Sorma. Sorma. Talep var ama gezmek için.
Şu an Afyon Sosyal Tesisteyiz. Çay, iki çay, iki tane suya yirmi lira para verdik. Çay beşer lira, sular da beşer lira. Bedava. Afiyet olsun. Çay nasıl? Güzel mi?
Güzel. Aynen.
Çaylar kimden?
Senden.
Vay kuş gibi viran yurda konanda, konanda, konanda oy. Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim, önümü göremiyorum. Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim, önümü göremiyorum. Biz de aynen her şeyi bıraktığın gibi. Beceremedim seni sevmeyi, bana sevmeyi kimse öğretmedi. Kalbime çok vuruyor yokluğun, canımı acıtıyor, bilmediğim sonum. Sen de, de beni düşünüyor musun hiç? Ölürsem ağlar mısın söyle.
Evet, otelin tuz odasındayız. Tuzlanacağız burada.
Kötü kötü olmuşlar.
Yere yatacağız. Aynı ateş gibi değil mi? Gel karşıya gidelim. Sütte satıyorlar Raziye. Ne diyor? Lokum, dev, kampanya. beş kilo lokum alana bir kilo bedava. Raziye.
Hı?
beş kilo lokum alana bir kilo bedava.
İyi, bize beş lira alırız.
<laughs> O da güzel. Buraya önce dikkatimi çekmedi. Yeni yapmış herhalde ya.
Varmıştır ya.
Ha?
Varmıştır.
Vallahi hiç dikkatim çekmedi buraya.
Bizim orada bile yıllardır var. Cami yıllardır aynı duruyor. İnşaat.
Bak bunlar, bu direkler iki bin yirmi beşte yapılmış. Bu sene yani.
Hmm.
Bizim Çavuşoğlu nerede?
O da e, ne diyor?
Çavuşoğlu'nu buldum ha. Senin yer buraydı. Gel girelim.
Oldu mu?
Ha. Ha.
Ya çoluk geldi, hazır mı kendisi ya Rabbi ya Resulallah? Hazır da kalmadı.
Hiç mi?
Cevizin kilosunu soraydım.
Sonra
Güzel mi var ya?
Küçükler yok mu?
Var mı lokum isteyenin peynir lokumda sucukta kampanya?
Öyle güzel, hep sıcacıksın. İçimde yaşıyorsun, benim canımsın. Seni sorsalar bana anlatılmazsın.
Işık yanıyor mu?
Kimseye benzemez, sen bambaşkasın. Bilsem uzaklarda kimler ağlıyor, gelemem sevdiğim, elin koymuyor. Gurbet eller bana bir mesken oldu, gelemem sevdiğim, kader bağlı. Huzurum kalmadı yalan dünyada, yapıştı canıma bir kara bağlarında. Ağardı saçlarım geçti çağlarda, bozuldu bağlarım ömrüm bağlarında.
Gel hadi gidelim. Buz buz. Kar yağmış. Kar yağmış kar. Hı? Tatilimiz bitti. Otelimizden ayrılıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Sıcak su yaparsak patlatırız camı. Elimizdeki normal su.
Yürürsün yayasın, hem söyler hem ağlarsın. Ölümlerin en güzeli, beni nerede ararsın? Yine de yandı gönlüm, yine de yandı gönlüm, yine de yandı gönlüm, Yar. Yine de yandı gönlüm, yine de yandı gönlüm, yine de yandı gönlüm yar. Esti seher yeli, söküldü seller, ağlama. Yolunu yolumdan ayırdı gari. Gelin gurbet ile gönderin beni. Şu başım oldukça unutmam seni. Ben yarsızım diye yanıp ağlamam.
Sevdalara gitti ömrüm, kanatlandı uçtu ömrüm. Yar koynunda yatamadan, hayla huyla geçti ömrüm.
Kanlım olursun, bu senin kulun, kulun, kulun değil mi?